Yeni yaptığım karıklar. Domatesin eski yerini bozdum. Kalanların hepsini de birazdan buraya dikeceğim. Güzel oluyor. Siz de böyle yapın. Kenarlara yatıp domatesleri toplaması filan. Bak, kenarlara da böyle marul filizledim. Fasulye, mısır. Güzel oluyor. Biraz sonra dikince de paylaşacağım. Son domates karıklarımı da düzeltiyoruz. Gübresini serdik. Birazdan filizini yapacağım. Domateslerimi de sulamaya başladım. Diktim. İlk sularını veriyorum. Canlanır bunlar. Yarın bir gün. Suyu yedikçe de güzelleşiyorlar. Domateslerime de can suyu veriyorum. İlk sularını. Buralara da semizotu, roka filan ekmiştim. Bunlar da salatalıklarım. Fasulyeler bak. Kenarlarda güzel oluyor. Ha, suyumuzu açalım. Bamyalarım. Hemen ilk suyunu da bahçenin veriyorum. Burada patlıcan filizi dikimi. Patlıcanlarınızı böyle seyrek dikin. Birkaç santim çukurunu açın. Patlıcanlar seyrek güzel oluyor. Patlıcanlarda çok sulama. Haftada bir defa su yeter. Mayıs'ın 21'i. Bugün patlıcanları da bitirdik. Domatesleri de bitirdik. Suyunu veriyorum. Patlıcanlar tutandan sonra filizler hafif şöyle 2 hafta sonra canlandı mıydı sık sık çapalayın. Sabah erken çapasını sever. 2 güne bir çapa vurun. Patlıcan güzel gelişir.